Öncesini. Hani ne gökyüzünün ne de yeryüzünün bir adı var. Sadece ilksel tanrılar var. Tatlı su tanrısı Apsu ve tuzlu suyun yani kaosun annesi Tiamat. Suları birbirine karışmış, öylece duruyorlar. Tanrılar falan yok ortada henüz.
Evet, tam bir boşluk hali aslında.
Bugün elimizdeki kaynaklar bizi direkt Babil yaratılış destanı Enuma Elish'e götürüyor. Bu eski tabletler yani kil tabletler, evrenin başlangıcındaki o karanlık, girdaplı kaosu anlatıyor bize.
Tanrıların doğuşunu ve her şeyi şekillendiren o büyük kozmik savaşı.
Aynen. Bu sohbette işte bu temel mitin derinliklerine ineceğiz. Kimdi bu ilk tanrılar? Bu hani atmosferik karanlık kaos ve düzen mücadelesi nasıl başladı? Evreni nasıl şekillendirdi?
Gelin bu antik dünyanın kökenlerine birlikte bakalım. Başlangıçta dediğin gibi sadece Apsu ve Tiamat var. Onların o birleşen, karışan sularından ilk tanrı nesilleri doğuyor.
Lamu Lamu gibi ilk çiftler, sonra Anşar Kişar.
Evet, sonra da onların çocukları işte gök tanrısı Anu ve bilge Ea ki ona Nudimut da deniyor. Bunlar önemli figürler. Fakat şöyle bir durum var. Bu yeni genç tanrıların enerjisi, hareketliliği, belki de gürültüleri diyelim, ataları Apsu'yu rahatsız etmeye başlıyor. Hem de çok.
Rahatsız etmek hafif kalır, resmen çileden çıkıyor galiba.
Aynen öyle. Kaynaklar diyor ki veziri Mummu'yla birlikte bu genç tanrıları yok etme planı yapıyor. Gündüz dinlenemiyorum, gece huzur bulamıyorum bunların yüzünden diyor.
Vay canına, kendi yarattıklarından bu kadar rahatsız olması. Peki Tiamat, o ne diyor bu işi?
Tiamat başlangıçta biraz hani karşı çıkıyor gibi sonuçta çocukları ama Mummu'yun da kışkırtmasıyla Apsu'nun planına katılıyor sonunda.
İşte tam burada Bilge Ea yani Nudimut devreye giriyor. Her şeyi bilen Ea olarak geçiyor zaten.
Hale getiriyor diyelim.
Ama bu zafer aslında daha büyük bir felaketin başlangıcı oluyor. Tiamat'ın öfkesini uyandırıyor, değil mi?
Hem de nasıl. Eşi Apsu'nun başına gelenler yüzünden Tiamat'ın öfkesi korkunç bir boyuta ulaşıyor. İntikam için inanılmaz bir savaş hazırlığına girişiyor. Her şeyi yaratan Ummu Hubur olarak anılıyor bu noktada Tiamat. Yenilmez silahlar ve dehşet verici canavarlardan oluşan bir ordu yaratıyor.
O canavarlar kısmı gerçekten tüyler ürpertici anlatılıyor.
Kesinlikle. Tabletler 11 türden bahsediyor. Bunlar bildiğin yaratıklar değil sadece. Kaosun ete, kemiğe bürünmüş halleri gibi.
Keskin dişli zehirli yılanlar, vahşi canavar engerekler, ejderhalar, lahamu denilen varlıklar, kasırgalar, azgın köpekler, akrep adamlar, balık adamlar, koçbaşlı canavarlar.
Yani hem doğaüstü hem de dünyevi korkuların birleşimi gibi. Tam bir kabus ordusu.
Aynen öyle. Karşılarında durmak imkansız gibi tasvir ediliyor. Korkunç bir atmosfer yaratıyor bu anlatım.
Üstelik bu ordunun başına da yeni eşi Kingu'yu getiriyor ve ona kader tabletlerini veriyor. Bu çok önemli bir detay.
Evet, bu tabletler tanrısal kaderi belirleme gücünü simgeliyor. Yani Kingu'ya bu gücü vererek onu Tanrılar Meclisi'nde en üstün konuma getiriyor Tiamat. Diğer tanrılar için bu varoluşsal bir tehdit.
Tabii. Ea durumu hemen babası Anşar'a bildiriyor. Anşar büyük bir paniğe kapılıyor.
Önce oğlu Anu'yu gönderiyor Tiamat'la konuşması, onu yatıştırması için. Ama Anu, Tiamat'ın o korkunç gücünü ve hazırlığını görünce korkup geri dönüyor.
Sonra Ea'yı yani Nudimmud'u gönderiyor. O da mı başaramıyor?
O da geri çekiliyor. Tiamat'ın öfkesi ve ordusunun dehşeti karşısında kimse duramıyor. İşte tam bu umutsuzluk anında Anşar'ın torunu, Ea'nın oğlu genç ve kudretli Marduk öne çıkıyor.
Kahraman sahneye çıkıyor yani.
Tam olarak Marduk, ben Tiamat'ı yenerim diyor ama çok ağır bir şartı var.
Ne istiyor?
Diyor ki eğer sizin için savaşıp Tiamat'ı yenersem karşılığında Tanrılar Meclisi'nde en üstün yetkiyi bana vereceksiniz. Kaderi ben belirleyeceğim ve benim sözüm değiştirilemez olacak.
Vay, mutlak egemenlik istiyor resmen. Bu, durumun ne kadar vahim olduğunu da gösteriyor aslında. Tanrılar çaresiz.
Çok çaresizler. Anşar hemen elçisi Gaga'yı diğer tanrılara gönderiyor. Hatta daha yaşlı tanrı nesilleri olan Lahmu ve Lahamu'ya, gökyüzü tanrıları Igigilere bile haber yolluyor. Acil bir toplantı çağrısı bu.
Toplanıyorlar mı peki?
Toplanıyorlar ama ilginç bir detay var tabletlerde. Tanrılar toplanıp büyük bir ziyafet çekiyorlar, şarap içiyorlar, hatta sarhoş oluyorlar.
Sarhoş mu oluyorlar, ciddi misin? Evrenin kaderi belirlenirken,
Aynen öyle anlatılıyor. Ve o rahatlamış, belki de cesareti artmış halde Marduk'un şartını kabul ediyorlar. Kaderini belirliyorlar, yani ona istediklerini veriyorlar.
çok insani bir detay aslında tanrılar için.
Kesinlikle. Hatta emin olmak için Marduk'un gücünü de sınıyorlar. Ortaya bir giysi koyup sözünle bunu yok et, sonra tekrar var et diyorlar.
Marduk başarıyor mu?
Başarıyor. Sözüyle giysiyi yok ediyor, sonra tekrar yaratıyor. Bunun üzerine tüm tanrılar hep birazdan Marduk kraldır diye bağırarak onu onaylıyorlar ve selamlıyorlar.
Ve işte o an kozmik savaş için her şey hazır. O karanlık, büyük çarpışma başlıyor.
Marduk hazırlıklarını yapıyor, yayını, topuzunu, yıldırımlarını kuşanıyor. Tiamat'ı yakalamak için dev bir ağ hazırlıyor.
Dört ana yön rüzgarını ve yedi tane de kötü rüzgarı yanına alıyor. Korkunç fırtına arabasına biniyor, başı parlaklıkla taçlanmış halde
Çok görkemli bir tablo.
ve Tiamat ile karşılaşıyor. Ona meydan okuyor, onu isyan etmekle, çocuklarına yani diğer tanrılara savaş açmakla ve Kingu'yu haksız yere yüceltmekle suçluyor.
Tiamat'ın tepkisi ne oluyor?
Tiamat öfkeyle kükrüyor, büyülerini sıralamaya başlıyor. İki taraf da savaş düzeni alıyor, işte o an başlıyor savaş. Marduk hemen ağını ve o kötü rüzgarı Tiamat'ın üzerine salıyor. Tiamat devasa ağzını açınca muhtemelen Marduk'u yutmak için Marduk fırsatı kaçırmıyor ve kötü rüzgarı onun içine sürüyor.
İçine mi?
Evet, rüzgarlar Tiamat'ın içini şişiriyor, onu savunmasız bırakıyor. O anda Marduk, mızrağıyla, bazı versiyonlarda topuzuyla denir, Tiamat'ın karnını yarıyor, kalbini delip geçiyor, onu öldürüyor ve cansız bedeninin üzerine çıkıp basıyor.
Kaosun mutlak yenilgisi.
Tam olarak. Tiamat ölünce ordusu paniğe kapılıyor, dağılıyor. Marduk'un rüzgarları ve ağıyla hepsi yakalanıyor. Kingu da yeniliyor ve en önemlisi kader tabletleri ondan alınıyor. Artık güç Marduk'ta.
İşte burası kritik. Kaostan düzene geçiş anı. Marduk şimdi ne yapacak Tiamat'ın o devasa bedeniyle?
İşte yaratılış burada başlıyor. Marduk, Tiamat'ın o korkunç, devasa cesedini alıyor ve bir midye gibi ikiye ayırıyor.
İkiye mi ayırıyor?
Evet, bir yarısıyla gökyüzünü yani cenneti oluşturuyor. Hatta yukarıdaki suların aşağı akmaması için kapılar ve sürgüler yapıyor, bekçiler yerleştiriyor.
Peki diğer yarısı?
Diğer yarısıyla da muhtemelen yeryüzünü şekillendiriyor. Sonra gökyüzünü düzenlemeye başlıyor. Tanrılar için makamlar belirliyor. Anu, Bel, Enlil ve Ea için yerler ayırıyor. Yıldızları yerleştiriyor, takım yıldızları yani zodyak kuşağını oluşturuyor. Yılı, ayları düzenliyor.
Zamanı ve mekanı yaratıyor yani.
Aynen. Ay tanrısı Sine geceyi emanet ediyor. Ayın evrelerini belirliyor. Güneş tanrısı Şamaş'a gündüzü. Kendi gezegeni olan Nibiru'nun, ki bu muhtemelen Jüpiter, gökyüzündeki yerini sabitliyor, diğer gök cisimlerinin yollarını belirlesin diye. Hatta Anu, Marduk'un zafer kazandığı yayı alıp ona isimler veriyor. Uzun odun ve gökyüzünde bir takım yıldızı olarak yay yıldızı.
Evren artık düzenli bir yer. Peki ya insanlar? Henüz yoklar.
İşte evren düzenlendikten sonra Marduk'un aklına yeni bir fikir geliyor. Diğer tanrılara dönüp diyor ki, size hizmet edecek, sizin için çalışacak, tapınaklar inşa edecek bir varlık yaratacağım. İnsanı yaratma fikri bu.
Ama nasıl, neyden yaratacak?
Ea'ya dönüp planını anlatıyor. Kanımı toplayacağım ve kemik yapacağım, Lulu'yu, yani insanı yaratacağım diyor.
Ancak metnin devamında ve başka yorumlarda bu kanın aslında isyan eden tanrılardan birinin, muhtemelen yenilen Kingu'nun kanı olduğu ima ediliyor.
Yani insanın kökeninde bir isyan ve ceza mı var?
Evet, bu yoruma göre insanın varoluş amacı tanrıların angarya işlerini yapmak, onlara hizmet etmek. Kökeninde tanrılara bir borçluluk ve hizmet yükümlülüğü var.
Oldukça çarpıcı bir köken hikayesi.
Kesinlikle ve tüm bu zaferler, evreni yaratma ve düzenleme işlerinden sonra diğer tanrılar Marduk'u yüceltmek için tekrar toplanıyorlar.
O meşhur 50 isim burada mı devreye giriyor?
Evet, tam burada. Tanrılar Marduk'un başarılarını ve gücünü övmek için ona tam 50 tane isim veriyorlar. Bu isimler sadece bir lakap listesi değil, her biri onun farklı bir yönünü, gücünü, kazandığı yetkiyi temsil ediyor. Mesela Asari, ekinleri eken, tarımı başlatan, Tutu, arındıran, temizleyen, Nibiru, merkezdeki yerini alan, her şeyi denetleyen gibi.
Yani bu isimlerle aslında tüm tanrısal güçleri kendi bünyesinde topladığını ilan ediyorlar.
Aynen öyle, sembolik bir taç giyme töreni gibi. Hatta babası Ea bile bir adım daha ileri gidiyor ve diyor ki, bundan sonra benim adım olan Ea ile de anılacak, tüm ritüelleri o yönetecek. Bu, Marduk'un babası kadar, hatta ondan bile yetkili hale geldiğini gösteriyor. Otoritesini tamamen pekiştiriyorlar.
Peki bahsettiğin farklı bir anlatım vardı bir de.
Evet, kaynaklarda kısa bir bölüm daha var. Muhtemelen daha geç döneme ait farklı bir metin veya versiyon. Orada bu ejderhayla, muhtemelen Tiamat kastediliyor, yapılan savaşın şehirler ve insanlar yaratıldıktan sonra gerçekleştiği anlatılıyor.
Yani kronoloji farklı.
Evet ve o metinde ejderhanın boyutları çok daha abartılı betimleniyor. Mesela 50 kasbu eski bir uzunluk ölçüsü, çok büyük bir mesafe, uzunluğunda olduğu söyleniyor. Öldürüldükten sonra da kanının 3 yıl 3 ay boyunca aktığı anlatılıyor. Bu da bize gösteriyor ki bu tür mitler zamanla değişebiliyor, farklı versiyonları ortaya çıkabiliyor.
Anladım. Yani ilksel kaostan tanrıların savaşına, Tiamat'ın o korkunç karanlık öfkesinden Marduk'un zaferine ve evrenin düzenlenişine uzanan gerçekten destansı bir yolculuk yaptık.
Ve sonunda da tanrılara hizmet etmek üzere tasarlanan insanlığın yaratılış fikrine vardık.
Peki tüm bu anlattıklarımız, binlerce yıl öncesinden gelen bu hikaye, bugün senin için, dinleyenler için neden önemli olabilir?
Bence çok önemli çünkü bu sadece bir yaratılış hikayesi değil. Aslında kaos ve düzen arasındaki o ebedi mücadeleyi anlatıyor, gücün doğasını, tanrısallık fikrini sorguluyor ve belki de en önemlisi İnsanın evrendeki yerini en azından bu mite göre tanrılara hizmet eden bir varlık olarak anlamaya yönelik en eski ve en etkili çabalardan birini yansıtıyor.
Şöyle bir düşünelim o zaman, bu kadim kaos ve düzen mücadelesinin yankıları acaba bugün dünyaya algılayışımızda, karşılaştığımız büyük küresel ya da kişisel zorlukları anlama biçimimizde hala hissediliyor olabilir mi?
Olabilir tabii. Marduk gibi kaosu yenip düzeni getiren bir kurtarıcı figürüne duyulan ihtiyaç, belki de kolektif olarak ezici tehditlerle başa çıkma şeklimiz hakkında bize bir şeyler anlatıyor olabilir. Bu da üzerine düşünülecek bir soru aslında.